Veli abi. Ya işte böyle. Bu da bizim Veli abimiz. Veli abimiz bu da bak. Bu abimiz Veli abimiz. Kendimiz çalışıyoruz, kendimiz böyle işte. Ne yapacağız? Bu da organik banana bak. Bu da organik banana. Bu regular banana, bu organik. Bunda bak bizim mangada bizim burada 10 lira Türkiye'de bu. Ha, şimdi ne olacak?
Amerika'ya nasıl geldin?
Ben gemiyle geldim buraya. Zamanında Ofulların geminden, Kontinent, kargo geminden. Hurda yükledik bu Pennsylvania'da, New Jersey'de. Ona Pennsylvania'ya geldim buraya, kaçtım ulan işte. Ben evlendim işte. Yıkandım böyle. Şey yaptım. Evlendim, kartımı aldım, green card'ını aldım, vatandaş oldum. İşte 35 sene ben buradayım. Her şey yaptım. Taksicilik yaptım. Manavcılık yaptım. Manavcılık zaten çok evvel manavcılık yapmıştım ben. Yani Türkiye'de ben balıkçılık yapıyordum ben. Ben İzmitliyim. Doğma İzmitliyim ben. Bazı öğrenciler bazı gelse okusunlar buraya. Böyle kötü yollara gidiyor bazı. Biliyor musun? Drak gidiyorlar. Şey gidiyor, okumuyorlar bazı. Çalışıyorlar, bazı kötü yola gidiyorlar. Biliyor musun? Bazı var, okuyanlar var bir de biliyor musun? İyi oluyor. Smart çocuklar var. Devlet gönderiyor bazı. Gitmiyor okula buradan. Anası babası para gönderiyor buradan. Ha, gitmiyor. Abi böyle Amerika diyor. Amerika değil ki. Eski Amerika değil ki şimdi.
Eski Amerika nasıldı?
Eski Amerika iyiydi. Her şey vardı. Her şey. 20 lira fileyi dolduruyordun sen 10 sene evvel. 10 sene 20 lira, 20 liraya dolduruyordun fileyi. Şimdi ne olur ki? Çalışmıyor. Ne olur ki? Çalış çalış aynı işte. Evler kiralar pahalı. Bunu yüklen yok ki. Allah'a şükür ben kira falan vermiyorum ben. Kendi evim burada. Hanımın evi. Kira vermiyorum Allah'a şükür. Allah'a yarattığımız şeyimiz var bizim. Bunu gemiden işte kaçtım işte pas verdiler. Pasımı aldım. Baktım gitmedim gemiye ondan sonra.
Yani gemi buraya gel.
İyi para. Tabii. Gemi geldi buraya borç geldi. Hurda yükledik biz burada. Kenevit'ten hurda yükledik. Hurda yükleniyordu. Afrika'ya gidiyordu gemi çıktı. Ha, biz gitmedik gemiye. Kaçtım ben işte ondan sonra. Jump yaptım gemiden işte. Başka bir şey yapmadım. <laughs> Şehir içinde ben şofördüm ben. Kendi arabamız vardı bizim. O zaman da İzmit içinde şeyde de Kuruçeşme'de de durak. Gidip geliyor. Günde 10 tur atardık. Yani babaannem arabası vardı benim burada. Ben babaannem arabasını çalışıyordum. Ben şoförlük yapıyordum ben.
İzmit'te.
Tabii İzmit'te. Dolmuşçuluk yapıyorduk. Thomas minibüs vardı. Bundan dolmuşçuluk 15 kişi bana.
Fort Thomas.
Ya Thomas ya bravo. Bundan minibüsçülük yapıyordum işte. Ondan sonra balıkçılık yapıyorduk. Ana ben Türkiye'de evlendim, ayrıldım ben. Ya benim kızım var benim. 30, 37 yaşında kızım var, torunum var benim. Anam yok, anamım öldü benim.
Hayır.
Ayrıldım ben, ayrıldım daha bile.
Hayır yani burada şu anda hanımın var.
Tabii İtalyan benim hanım. Allah Allah razı olsun. Türk'ten daha memnunum ben.
Amerika'nın ile evlendim, İtalya'dan, Türk'ten daha iyi. Vallahi daha iyi bak, Kur'an çarpsın.
Bak şimdi bunları söyledin diye seni dövmesinler sonra.
Kim? Ne dövecekler ya? Ben Türk'ten daha memnunum oğlum. Ben evlendim, ben anamı dinlemiyor adı benim ya. Sen ne konuş? Anam benim rahmetli anam der, yıka kızım bu çorapları yıkamıyordu. Ne oldu? Sen benim anamı dinlemiyorsun, ben de sana dinlemiyorum. Hadi git dedim. Sen ne konuşuyorsun?
Ya.
Böyle işte, başka yapacak bir şey yok. Amerika'da bir şikayetimiz yok. Evlendik, ayrıldık, memnunuz. Allah'a şükür. Tabii gidip geliyorum ben. Ben şu anda 3 sene beri gidemiyorum ben. 3-4 sene oldu gidemiyorum. Şimdi dükkan açtık, şey yaptık, gidemiyorum işte. Onun için işte Allah nasip etsin. Bunu satarsam gideceğim işte. Zaten emekli ayrılacağım buradan zaten.
Satıyorsun o zaman burayı.
Tabii.
Burası ama yeni değil mi ya?
Ya satıyor işte. Ya insanlar burada biraz şey cheap burada biliyor musun? Bunlar. Ucuz, ucuz, hep ucuz millet burada. Halk ucuz.
Yani bu mahallenin
He, 5. Avenü'de. Burada bunun için. Burada böyle işte ne yapacağım? Ben taksicilik yapıyordum ben burada. Limuzini taksi var, taksi ehliyetim vardı, ben cancel ettim. Hepsini şey yaptım. Yapmayacağım. Ana bu ıbır çıktı, hep öldü iş. Ibır çıktı, hep öldü iş.
o işler öldü.
Tabii öldü işte. Ivır.
Eskiden iyi miydi o işler?
Tabii işte eskiden iyiydi ya. Bu az taksiler vardı. Sarı taksiler vardı. Şimdi o yolumuzu buluyorduk. Queens'ten kiraladım ben arabayı. 100 lira günleriydi o zaman. Ya, ondan sonra yok. Hepsi öldü yani. Ivır ıvır ıvır çıktı zaten. İşte hep öldürdü. Amerika Türkiye'nin işi aynı olamaz yani. Türkiye biraz şey oldu. Türkiye'nin memleketimiz geldi bin ben. Memleket şu Erdoğan var, Erdoğan geldi. Vallahi bak bu yaşa geldim ben daha rey kullanmadım. Erdoğan'a attım ben. 60 yaşındayım bak, 60 yaşındayım. Erdoğan'a rey attım ben. Bir sene burada Trump'a attım ben. Trump'a attım bir sene burada, bir daha atmadım. Körfez'in ben en körfezde kışın ben uzatmışlık yapardım ben harekete. Uksumlu zamanında. Ya ben askerlik parası yaptım Uksumlu zamanında biliyor musun? Uksumlu kayık böyle batıyordu böyle. İstanbul'a TV'ciler geldi. Gazeteciler geldi, televizyon çektiler be. Sen ne konuşuyorsun? Bu parayla ben askerlik yaptım bu balık parasından. Ne bereket vardı eskiden. Eskiden böyle memleketimize gemiler böyle kirli atmaz, şey atmaz da şimdi koruma yoktu. Şimdi koruma var. Ne balıklar vardı eskiden mesela, ne konuşuyorsun?
Türkiye'de.
Tabii Uksumlu zamanı, lüfer zamanı, İsrail zamanı, Çinomak zamanı, İzmit'te dünyanın balığını tutuyor bize. Kefal balığı.
Ya. İşi gene arıyorum ben bu. Memleketim olsun gene bu işleri yapacağım ben. Zaman geçti. Kaç sene? 30 sene oldu, 35 sene oldu. Kolay değil. Memleketimi özlüyorum ben memleketimi. Memleketimi, herkes, arkadaşlarımı, eski yaptıklarımı, maceramı eski macera. Şimdi eski macera, şimdi kanlı şimdi olmaz. Şimdi ben Türkiye'ye gideceğim, babam benim Allah rahmet eylesin, babam öldü, annem öldü, abim öldü, kardeşim öldü. Bir tane abim var benim. Gideceğim ben bunlara, alacağım bundan bir araba. Harp olsun, memleketime giderim bak. Allah Kur'an giderim bak, yeminle giderim. Sen ne konuşuyorsun be? Bak ben burada yiyorum içiyorum bak. Allah razı olsun Amerika'dan. Amerika'dan Allah razı olsun. Niye dersin? Her şeyimizi karşılıyor burada. Hastanesi, ilacımızı, her şeyimizi. Ben de bir yerden de memleketimi severim. Babam benim rahmetli babam ne derdi? Oğlum nerenin ekmeğini yiyorsan buranın bayrağını tutuyorsun, buranın şeyini derdi. Yani burada yedik, içtik, kazandık, Allah evlendik. Benim çocuğumu okuttum ben. Polis oldu benim oğlan. Allah razı olsun. Memleketin her zaman burada kafanı kullanacağım, burada para var. Kötü yola gitme, iyi yola git. Alın terinden para kazanıyorum ben.
Doğru.
Gençler burada gelecek, babası okutuyor, geliyor. Geliyor babası okutuyor bunları burada. Burada, burada, böyle, burada. Kötü yola gidiyor. Yanlış bunlar. Biz cahil bunlar. Gördük, biliyoruz.
Evet.
Ben çok çektim ben. Ben Allah razı olsun, burada ben kimseye gebelim yok. Allah razı olsun, benim hanımım Allah razı olsun, evi var, Allah razı olsun. 4 familya evimiz var.
Sen çok çektik derken mesela neler çektin?
Nerede ya? Eskiden işler bulamadık, İngilizcemiz yoktu. Ben hayatta okula okumadım ben.
Türkiye'de mi?
Ya o zaman gitmedik. Ben babama da suçlarım, anneme de, kendime suçlarım. Kendim okumadım ben. Ah şimdi bir olsam okurum. Ben çocuğuma dedim oğlum oku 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 dedim. Bak çocuğum üniversiteyi bitirdi, high school'u bitirdi, her şeyi bitirdi. Şimdi kaptan olacak benim oğlan. Ben babama da suçlanmıyorum, anneme de suçlanmıyorum. Kendim işte. Hep işte zamanında işte. 60 senenin zamanında eskiden olmuyordu. Beykoz'a kaldım ben. İstanbul her zaman Karadeniz'den böyle giderdim. Kefken'e Karadeniz'den palamut tutmaya giderdim ben. O zaman. Kaç sene evvel? 40-45 sene evvel.
Vay be.
Ya. Çok macera çıktı. Memleketim. Gemiden çalıştım. Kargo geminden çalıştım. Konteyner geminde çalıştım. Tankerde çalıştım. Ya. Gemicinin ben usta. Askerde bonservisim vardı benim. Direkt ben usta kağıdı aldım. Usta gemici aldım ondan sonra. Reis oldum ondan sonra.
Askerde.
Yok tabii usta gemi ben askerde çalıştım. Askerde ben şeydeydim ben. Jandarma botundaydım ben.
Jandarma otunu bize Peligon'da da acım bildiğim. Ona Çanakkale'ye geçtim. Geçiyor. Sivriiskele var Çanakkale'de.
Hı hı.
Burada Bozcaada, Gökçe'de, Heybeliada'da. Buralara biz jandarma otunda devreye gezerdik. Ben garibandan yetiştim ben.
Mesela temizlik
Aydan.
görevlisi
He, ne yapsın gariban işte. Bu temizliği veriyor bana. Ne aldı? Sevaptır. Allah görüyor yukarıdan bizi. Yap iyiliğini at derdi. Benim babam derdi. Oğlum sen yap iyiliğini at. Başka bir şey yapma oğlum derdi. Benim rahmetli babam böyle derdi. Annem bana birisi girdi ekmek dedi memleketimde. Kapıyı çaldı. Ekmek dedi al, boş göndermezdi benim annem, rahmetli annem. Ekmeğini verirdi giderdi. Otur oğlum buraya, eve de sokmazdı. Eve sokmaz. Otur buraya ye. Verirdi ekmeğini. Şey vardı. Benim annem ah bizim inemiz vardı. Hamile kadınlara şey vardı. Süt verirdi. Para almaz benim rahmetli anacığım ben. Yani ben esas benim babam Yarımcı'nın yerlisidir. Esas Yarımcı'nın yerlisi biziz. Ben doğumum İzmit Karabaş Mahallesi'ndeyim. Memleketimi severim ben her zaman. Vallahi gençler gelirse buraya okursa okur, okumazsa kelek. <laughs> Ha, aç, diz.
Ya geldin şurada.
<laughs> Diz, diz baba, diz.
No, fiyat vurmadan nereye diziyorsun ya? Kara borsacı mısın sen? Gözünü seveyim.
<laughs>
Kara borsacılar fiyat koymadan satar.
Tamam, Allah bizi güldükten eksik etmesin. Sen ne bir tatlı al bak.
Ha ye ye. Sen de ye hadi.
Al, birer tane yiyelim madem bak. God bless Amerika.
Abi nereden buldun bu lafları sen ya? Sen çok güzel konuşuyorsun ha.
<laughs> Allah, benim babam derdi. Oğlum, hangi... <laughs>
Tutmasın da çok güzel konuşuyorsun ya. Başını altın etmeyecek.
Babam derdi. Oğlum dedi. Hangi memlekete gidiyorsun?
Vallahi.
İstanbul 34, Adapazarı 54, 06 Ankara var. Benimle 41 İzmit. Vilayetin şeyi yazar burada bak. Bak görüyor musun? İzmit. 41 İzmit. Memleketimiz böyle işte. Amerika'mız böyle. God bless Amerika işte. Çek. <laughs>